Timur'un Sevgi Sözleri.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Timur Kocaoğlu, size Amerika Birleşik Devletleri, Michigan Eyaleti, East Lansing şehrinden sesleniyorum. Bu sizlerle sekizinci haftamız. Ne güzel, böyle yırlar, dizelerle geçsin günlerimiz, haftalarımız, aylarımız, yıllarımız, bütün ömrümüz. Bugünkü Timur'un Sevgi Sözleri yır dinletisinde size kendi dizelerimi okumadan önce Kurtuluş Savaşımız sırasında yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide şehit düşmüş bir ozanımız olan Şerafettin Bey'in bir şiirini okumak istiyorum. Ozan Şerafettin Bey şimdiye kadar edebiyatımızda pek bilinmeden kalan bir ozanımız. Ancak onun iki şarkısı onun ölümünden sonra bestelenerek yıllardan beri söyleniyor. Şimdi o iki şarkının ilk dizelerini okuyunca hatırlayacaksınız. Birincisi, Yeşil gözlerinden muhabbet kaptım. Nasıl, hatırladınız değil mi? İkincisi de, ne gülün rengini sevdim, ne bülbülün sesini. bin sekiz yüz seksen dokuzda Bursa'da doğan Şerafettin Bey, hepinizin tanıdığı ünlü Türk ozanı Ahmet Kutsi Tecer'in abisidir. Kendisi İstanbul'da Mülkiye Tıp Okulu'ndan mezun olunca Balkan Savaşı'na, Birinci Dünya Savaşı'na ve sonra da Kurtuluş Savaşı'na yüzbaşı rütbesiyle askeri doktor olarak katılır. Şerafettin Bey, Bursa, Ordu, Sivas ve çok sayıda yerde görev yapmış, en son yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide Bolu'daki Yatsı Yayla'da şehit düşmüştür. Onun İzmir'in kurtuluşu ile ilgili yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de yazdığı Güzel İzmir'e adlı şiirini şimdi okuyacağım.
Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Lüle lüle saçların yoldun. Matem evi gibi figanla doldun. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Bir taç gibisin başında körfezin, neşe doluydu her bir nefesin. Zevk-ü tarap duyururdu her sesin. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Evlatların eski evlat değil mi? Yapıların eski bünyat değil mi? Zevk-i sefa yine mutat değil mi? Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Evlatların sıhhatinden bezdi mi? Yoksa eller onları hep ezdi mi? Yabancılar üzerinde gezdi mi? Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Pek sevdiğin Türk erlerin nerede? Gömüldü mü Sinekli'de, derede? Ana evlat düştüler mi hep derde? Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Gelin kızlar, dul kadınlar ne olmuş? Meyhaneler sakilerle dolmuş. Pembe güller, karanfiller hep solmuş. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Vatanımsın, ana yurdumsun benim. Kucağındır benim güzel meskenim. Yeryüzünde seni en çok sevenim. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Ben derdinin bir ortağı olayım. Senin gibi sararayım, solayım. Yahut eski o neşeni bulayım. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun?
Güzel İzmir, nazlı İzmir, İzmir'im, toprağındır benim mayam bilirim. Belki ben de uğrunda didinirim. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Üzerine yoksa Yunan mı bastı? Minarelerine çanları astı. Türk elinden seni atmak mı kastı? Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Minareye çan astıramayız. Camilere papazı bastıramayız. İslam'ı puta sastıramayız. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Dertlerinin dermanı olacağım. Ben sevdamın kurbanı olacağım. Kurtuluşunun fermanı olacağım. Söyle İzmir, güzel İzmir, ne oldun? Rengin uçmuş, niçin sarardın, soldun? Ozan Şerafettin Bey'in yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de yazdığı Güzel İzmir'e adlı şiiri dinlediniz.
Radio Anatolia.
Şimdi benim yırlarıma geçeyim. Şimdiye dek benim kısa yırlarımı, dizelerimi dinlemiştiniz. Şimdi size on dört Mart iki bin on iki'de yazdığım oldukça uzun bir yırımı okuyacağım. Nerede düşürdüm beni? Bendim, benimdim, etle tırnak kadar, gözümün karasıyla, gönlümün yarası gibi, yüzümdüm, başımdım, ayaklarımdım. Nasıl oldu yitirdim, nerede unuttum, nerede düşürdüm beni? Bendim, benimdim, arsız çocuktum, densiz bunak, kırıp geçirdim, yakıp yandırdım, yalvardım yakardım, sızlandım. Nasıl oldu, nasıl yaptım, hangi gün, hangi ayda, ya kitaplar arasında ya bir koltuk, bir sokak, bir şehir, bir ülkede, nasıl oldu yitirdim, nerede unuttum, nerede düşürdüm beni?
Bendim, benimdim, derimin altıydım, avucumun içi, yazımdım, güzüm, kışım, köklemim, sevdiğimdim, özlediğim, yanıp yanıp tutuştuğumdum, güpegündüz aradığımdım, arandığım, gece yarıları sarıldığımdım. Yalnızlığım, varlığım, yokluğumdum. Nasıl oldu yitirdim, nerede unuttum, nerede düşürdüm beni? Bendim, benimdim, hem benimsediğimdim, hem benzediğim, en azından bendekiydim. Nerede unuttum, nerede düşürdüm beni? Şimdi Şubat ayında yazdığım kısa yırlarımı size sunuyorum. Söylenmedik tek söz bırakmamışlar. Bana kalmış başka türlü söylemek. Sen de bu zaman gibisin. Özlediğim yokluğunda, bulduğumda yitirdiğim. Yaşamak bize kimi ekşi acı gelir. Biz yine de oluruz onun tadı, tuzu. Kalır mı sevgisiz yaşamın tadı tuzu? Benim en iyi güzel dizelerim okuduklarındır benden sonra. Başıma gelenlerin en büyüğü başıma daha gelmemiş olandır. Gelen sevmiş, giden sevmiş, bıkmamış. Demişler bana, sen de sev bir türlü. Şu baş ağrısı beni çok bezdirir. Ya ben bir baş ağrısıysam yaşamda? Sevensin sevebildiğince, sevildiğince de sevilensin. Kimi dilenmeden sessizce çekip gider, kimi bağıra çağıra daha ver diye. Nasıl görkemli durursa gökte yıldızlar, senin yüzünde de Türkçe gönül sözleri. At kendini bir dizenin içine, bir gün sana dar gelince yaşamak.
Gücüm yetmez vermeye tek yıldızı, yıldızca gönül sözlerim tek senin. Güneşim yok, umutlarım var, gününü aydınlatacak. Kanatlarım yok, sözlerim var, gökyüzünü dolduracak. Anlıyorum neden bitirmiyorsun, sen dururken böyle güzel özlemde. Türkçe bunu karşılar mı diye sorup durma. Baksana kim karşılıyor bütün sevgimizi. Seven kişi kalamaz yalnız. En az biri vardır içinde. Seni sevmiş bütün gelip geçenler, bana düşmüş yenilemek sevmeyi. Biz sevgide varız, sevgisizlikte yok. Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Timur Kocaoğlu, size Amerika Birleşik Devletleri'nin Michigan eyaleti East Lansing şehrinden sevgilerimi gönderiyorum.
Timur Kocaoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Timur'un Sevgi Sözleri programını dinlediniz.